15 Ocak 2022'de dünya, zaman içinde yankılanan bir ses olan bir soluk verdi. Korkunç bir kükremeye benzeyen bir ses gezegenin her yanına yayıldı ve havayı bile salladı. Bu sıradan bir fırtına değildi, bir gök gürültüsü değildi, çok daha derin bir şeydi. Bu, dünyanın kendi sesiydi. Derin uykusundan uyanan bir yanardağ, bu inanılmaz güç gösterisinin kaynağıydı. Okyanusun altında gizli bir güç. Tonga Krallığındaki dalgaların hemen hemen tamamen altında gizlenmiş bir yanardağ suçluydu. Volkanologlar tarafından kısık sesle fısıldanan bir isim olan Hunga Tonga Hunga Ha'apai, kendini sonsuza dek tarihe kazımak üzereydi. İlk ses o kadar güçlüydü ki vahşi yaşamı ürküttü ve Tonga'nın kıyı topluluklarına korku dalgaları gönderdi. Olayın gerçek ölçeği ortaya çıkmaya başladığında binalar titredi ve acil servisler hızla harekete geçti. Doğanın gücünden etkileniyorsanız beğenin, abone olun ve bildirimleri açın ve bunun gibi daha fazla akıl almaz keşif keşfedin. Şimdi, çığlık atan yanardağın gizemini çözelim. Güney Pasifik'e zümrüt gibi dağılmış Tonga Adaları nefes kesici bir manzara. Yemyeşil bitki örtüsü ve bozulmamış plajlarıyla bu adalar, dünyada bir cennet. Ancak bu dingin güzelliğin altında değişken bir sır yatıyor. Adalar volkanik aktiviteye yabancı değil. Yüzyıllar boyunca sayısız patlamaya tanık oldular ve her biri manzarayı dramatik şekillerde yeniden şekillendirdi. Tektonik plakaların çarpıştığı ve çarpıştığı bir bölge olan değişken ateş halkasının üzerinde oturuyorlar. Bu bölge, dünyanın jeolojik olarak en aktif alanlarından biri olup, dünyadaki depremlerin ve volkanik patlamaların önemli bir kısmından sorumludur. Hunga Tonga Hunga Ha'apai, küçük bir ada ile taçlandırılmış bir denizaltı yanardağıdır ve bu bölgedeki birçok yanardağdan biridir. Önemsiz görünebilir, ancak dalgaların altında muazzam bir güç barındırır. Bu gizli dev, gerçek gücü okyanus derinlikleri tarafından maskelenmiş, yıllardır sessizce enerji biriktiriyordu. Etrafındaki su altı manzarası, yıkım potansiyelinin bir kanıtıdır. Yüzeyin derinliklerinde, magma olarak bilinen erimiş kaya, yıllardır istikrarlı bir şekilde yükseliyordu. Magmanın bu yavaş ama amansız hareketi, volkanın içinde biriken muazzam basıncın açık bir göstergesidir. Volkanın magma odasında, patlamaya hazır bir düdüklü tencere gibi basınç oluşuyordu. Erimiş kayanın geniş bir rezervuarı olan magma odası, kırılma noktasına ulaşıyordu. Sahne, felaket niteliğinde bir olay için hazırlanmıştı. Doğa güçleri hizalanıyordu ve volkanın öfkesini serbest bırakıp dünyaya okyanusun yüzeyinin altında saklı ham gücü hatırlatması sadece zaman meselesiydi. Hunga Tonga Hunga Ha'apai yanardağının uzun bir patlama geçmişi vardır. 2009'da bir patlama yeni bir ada yarattı ve 2014-2015'te bir başka önemli patlama iki adayı birbirine bağlayarak daha büyük bir kara kütlesi oluşturdu. Bu olaylar yanardağın sürekli aktivitesinin ve manzarayı önemli ölçüde değiştirme yeteneğinin bir kanıtıdır. Volkanik kayanın jeolojik katmanlarını inceleyen bilim insanları, her biri yanardağın karmaşık yapısına katkıda bulunan daha eski patlamaların kanıtlarını ortaya çıkardı.
Bu katmanlar, Hunga Tonga Hunga Ha'apai yanardağının dinamik doğasının bir kanıtı olan, tekrarlanan yıkım ve yaratılış döngülerinin hikayesini anlatıyor. Patlama, bir dizi patlamanın kül ve buhar sütunlarını atmosfere göndermesiyle 14 Ocak 2022'de ciddi bir şekilde başladı. Gökyüzü, kül bulutu yayılıp okyanusun üzerine bir gölge düşürdükçe karardı. Hava, kükürtün keskin kokusuyla doldu ve patlamaların sesi kilometrelerce yankılandı. Ancak bu, yalnızca ana olayın bir ön gösterimiydi. Başlangıçtaki aktivite, gelecekte olacakların sadece bir uyarısıydı. Ardından gelecek olan büyük patlamanın habercisiydi. Bilim insanları yanardağı yakından takip ederek artan sismik aktiviteyi ve yükselen magma seviyelerini fark ettiler. Yanardağın etrafına yerleştirilen aletler sismik titremelerde dramatik bir artış kaydetti ve bu da magmanın yüzeyin altında hareket ettiğini gösterdi. Uydu görüntüleri, yanardağ içinde basınç arttıkça yerin şiştiğini gösterdi. 15 Ocak'ta yanardağ tüm öfkesini serbest bıraktı. Patlama yoğunlaştıkça yer titredi ve gökyüzü erimiş kayanın ateşli parıltısıyla aydınlandı. Patlama modern zamanlarda tanık olunan hiçbir şeye benzemiyordu. Bilim insanları ve gözlemcilerin gözlerinin önünde doğanın gücünün ortaya çıkmasını izlerken hayrete düşmelerine neden olan bir felaketti. Devasa bir kül, gaz ve kaya sütunu yukarı doğru fırladı. Bulutları deldi ve 35 milden fazla yüksekliğe ulaştı. Tüy uzaydan görülebiliyordu. Bu da patlamanın inanılmaz gücünün bir kanıtıydı. Patlamanın gücü o kadar büyüktü ki dünyayı defalarca dolaşan şok dalgaları üretti. Bu şok dalgaları dünyanın dört bir yanındaki cihazlar tarafından tespit edildi ve bu olağanüstü olayın küresel etkisini vurguladı. Patlamanın hemen sonrasında yıkıcı bir durum yaşandı. Bir zamanlar yanardağ ev sahipliği yapan küçük Tonga adası yok oldu. Dalgaların altında kayboldu. Komşu adalar kalın kül tabakalarıyla kaplandı. Manzaraları ıssız gri çorak arazilere dönüştü. Ancak patlamanın etkisi Tonga'nın çok ötesine uzandı. Patlama, Pasifik Okyanusu'nu aşan bir dizi dev dalga olan bir tsunami'yi tetikledi. Binlerce mil uzaklıktaki kıyı toplulukları sular altında kaldı ve bu durum gezegenimizin birbirine bağlılığını çarpıcı bir şekilde hatırlattı. Acil müdahale ekipleri hızla harekete geçirilerek yardım sağlandı ve yerinden edilenler için barınaklar kuruldu. Çevresel etki şiddetliydi. Yaban hayatı hayatta kalmak için mücadele ediyordu ve mercan resifleri büyük hasar görüyordu. Yerel topluluklar, zorluklara karşı dirençleri parlayarak yeniden inşa etme gibi zorlu bir görevle karşı karşıyaydı. Hunga Tonga patlaması, binlerce mil öteden duyulabilen o kadar güçlü bir ses olan olağanüstü bir fenomen üretti. Bu patlama sadece görsel bir gösteri değil, aynı zamanda dünya çapındaki bilim insanlarının dikkatini çeken işitsel bir harikaydı. Patlamanın muazzam gücü, havaya şok dalgaları göndererek kıtalar boyunca yankılanan bir ses yarattı. Tonga'dan 6000 milden fazla uzaklıktaki Alaska'daki insanlar, bir ses patlaması duyduklarını bildirdi.
Bu benzeri görülmemiş olay, çeşitli ülkelerden araştırmacılar ses dalgalarından toplanan verileri analiz etmeye başladıkça küresel bir bilimsel tepkiye yol açtı. Alaska'dan gelen raporlar sadece bir başlangıçtı. Çünkü dünyanın çeşitli yerlerinden benzer açıklamalar geldi ve her biri aynı gizemli patlamayı anlatıyordu. Bu sıradan bir ses değildi. Atmosferde inanılmaz hızlarda yayılan düşük frekanslı bir uğultuydu. Hızla dağılan tipik seslerin aksine, bu uğultu binlerce mil boyunca yoğunluğunu korudu. Bu ses dalgasının benzersiz özellikleri, dünyanın her yerini dolaşmasına izin verdi ve onu yoğun bir çalışma konusu haline getirdi. Bilim insanları, bu sesin, patlayan volkanın muazzam basınç dalgası atmosferle etkileşime girdiğinde, patlamanın saf gücüyle üretildiğine inanıyor. Ortaya çıkan enerji, yüzlerce atom bombasına eşdeğerdi ve hem güçlü hem de geniş kapsamlı bir basınç dalgası yarattı. Bu ses izi, araştırmacıların patlamanın dinamiklerini benzeri görülmemiş ayrıntılarla incelemesine olanak tanıyan değerli veriler sağladı. Bilim insanları, ses dalgalarını analiz ederek patlamanın kuvveti, süresi ve atmosfer üzerindeki etkisi hakkında fikir edinebildiler. Bu olay, volkanik aktiviteyi ve küresel etkilerini anlamak için yeni yollar açtı. Dünya çapındaki bilim insanları arasındaki işbirliği, bu tür güçlü patlamaların gezegenimizi nasıl etkileyebileceği konusunda daha derin bir anlayışa yol açtı. Hunga Tonga patlaması bir uyanış çağrısıydı. Gezegenimizin içinde uyuyan muhteşem gücün çarpıcı bir hatırlatıcısıydı. Özellikle çok geç olana kadar fark edilmeden kalabilen denizaltı volkanları olmak üzere volkanik aktiviteyi anlama ve izleme önemini vurguladı. Patlama, bilim insanlarına patlayıcı volkanların davranışları ve oluşturdukları potansiyel riskler hakkında içgörüler sunarak zengin bir veri sağladı. Hunga Tonga gibi olayları inceleyerek, gelecekteki patlamaların etkisini tahmin etme ve azaltma yeteneğimizi geliştirebiliriz. Bilim insanları patlamadan değerli dersler çıkardı ve bu da izleme tekniklerinde ilerlemelere yol açtı. Bunlar arasında daha hassas sensörlerin ve gerçek zamanlı veri analizinin konuşlandırılması ve volkanik riskleri daha iyi anlamak ve yönetmek için uluslararası araştırma ekipleri arasındaki işbirliğinin artırılması yer alıyor. Dünya dinamik, sürekli değişen bir gezegendir. Volkanlar, potansiyel olarak yıkıcı olsalar da gezegenimizin sistemlerinin hayati bir parçasıdır ve manzaraları şekillendirmede ve iklimimizi etkilemede rol oynarlar. Hunga Tonga patlaması, doğal dünyanın hem güzelliğinin hem de gücünün güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. İlerledikçe bu jeolojik devlerin fısıltılarını dinlemek, öfkelerinden ders çıkarmak ve bu bilgiyi kendimizi ve gezegenimizi korumak için kullanmak bizim sorumluluğumuzdur. Volkanik aktivitenin sinyallerini ve modellerini anlayarak gelecekteki patlamaları daha iyi tahmin edebiliriz.
Bu bilgi, daha etkili acil durum müdahale planları geliştirmemizi, toplulukları eğitmemizi ve nihayetinde hayat kurtarmamızı sağlar. Küresel işbirliği ve veri ve teknolojinin paylaşılması, hepimizin geleceğe daha iyi hazırlanmamızı sağlayarak bu çabada çok önemlidir. Bu devlerin fısıltılarını dinleyerek, gelecek nesiller için daha güvenli, daha dayanıklı bir dünya yaratabiliriz. Hunga Tonga Hunga Ha'apai Yanardağı sadece jeolojik bir harikadan ibaret değildir. Tonga halkı ve çevresindeki bölgeler için derin kültürel ve tarihi öneme sahiptir. Yüzyıllardır yanardağ hem hayranlık hem de saygı kaynağı olmuştur. Eski efsaneler, ateşli dağın güçlü bir koruyucu, saygı ve dikkat gerektiren ilahi bir varlık olduğunu anlatır. Tonga kültüründe yanardağ genellikle yaşayan bir varlık, sadece fiziksel manzarayı değil, aynı zamanda adaların manevi ve kültürel kimliğini de şekillendiren bir güç olarak görülür. Patlamalar, potansiyel yıkımlarından korkulsa da, aynı zamanda dünyanın canlılığının ve tüm yaşamın birbirine bağlılığının ifadeleri olarak görülür. Volkanı onurlandırmak, ruhlarını yatıştırmak ve doğal ve insan dünyaları arasındaki uyumu sürdürmek için ritüeller ve törenler yapılır. 2022'deki Hunga Tonga Hunga Ha'apai patlaması, Tonga halkına yeryüzüyle olan köklü bağlarını ve onun güçleriyle uyum içinde yaşamanın önemini hatırlattı. Ayrıca, zorluklar karşısında birbirlerine destek olmak için bir araya gelen Tonga toplumunun dayanıklılığını ve birliğini vurguladı. Bu olay, nesiller boyunca aktarılacak bir hayatta kalma ve güç hikayesi olan kolektif hafızalarının bir parçası haline geldi. Hunga Tonga Hunga Ha'apai Yanardağı'nın kültürel ve tarihi önemini anlayarak, doğal olayların insan toplumlarını şekillendirme biçimlerine dair daha derin bir takdir kazanıyoruz. Bize, yeryüzünün sadece hayatlarımızın bir fonu değil, aynı zamanda ortak tarihimizde aktif bir katılımcı olduğunu hatırlatıyor. Bu güçlü jeolojik devleri incelemeye ve onlara saygı duymaya devam ederken, onların gölgesinde büyüyen zengin kültürel miraslara da saygı duyuyoruz. Bu akıl almaz patlama hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaşam süremiz içinde buna benzer bir patlama daha olabilir mi? Yorumlarda bize bildirin. Ve eğer dünyanın en şaşırtıcı gizemlerini öğrenmeyi seviyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve daha inanılmaz içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.